Herkese merhabalar. Boğaziçi Üniversitesi'ne hoş geldiniz. Öncelikle hepinize kocaman tebrikler. Çok yorucu, stresli, kaygılı, endişeli bir yılı diyeceğim ama kaç bir yıl acaba geride bıraktınız ve burada olduğunuza göre güzel sonuçlar, başarılı sonuçlar aldınız. Bunun için sizleri tebrik ediyorum. Umarım kampüsümüzü beğenmişsinizdir. Buradan böyle kişisel bir anıyla bağlamak istiyorum. Bu kampüsler, bu binalar, bu çimenler, bu üniversite, başka üniversitelerde muhtemelen benzer şekilde bir yandan çok etkiler insanı, bir yandan da çok üstüne üstüne basar ve ne kadar başarılı sonuçlar alsanız da öğrenciler içten içe kendilerine ya ben burayı hak ediyor muyum? Ben buradayım ama becerebilecek miyim, yapabilecek miyim sorularıyla baş başa kalırlar. Öncelikle bu soruları herkes kendine soruyor, kendisine soruyor. Dolayısıyla kötü hissetmenize gerek yok. Ve sorunun cevabı da evet. Yapabilirsiniz, burayı hak ediyorsunuz, gerçekten başarılısınız ve aldığınız sonuçlar da kolay kolay elde edilecek sonuçlar değil. Bir yandan da şunu da hatırlamak gerekiyor. Boğaziçi Üniversitesi zaten başarılı öğrencileri buraya çekebildiği ya da başarılı öğrenciler buraya tercih ettiği için böyle bir üniversite. Dolayısıyla zaten sizler olmasanız bu üniversitede olmayacak. Benzer hissiyatları ben 93 senesinde liseye girerken hissetmiştim. Bir Anadolu Lisesi'ni kazandım. Hoş geldiniz konuşması oldu. Ondan sonra ailem beni bir öğle yemeğine çıkardı ve birden kendimi ağlarken buldum. Halbuki yani kazanmışım, amacım oydu. Anadolu Lisesi girdim falan filan. Dedim yani acaba ben İngilizceyi, Anadolu Liseleri İngilizce öğretilen tek yerde işte birkaç kolejle birlikte. Acaba dedim ben İngilizce öğrenemeyeceğim herhalde. Onun için ağlamıştım. Yani bu böyle bir başarısız olma korkusu, başarılı olma gururuyla hep yan yana gidiyor. Öncelikle onu hatırlatmak istedim sizlere ve böyle bir kaygınız, endişeniz varsa belki bir nebze olsun size yardımcı olur diye düşündüm. Şimdi diğer sunumlar da belki benzer şeyler yapıyor. Diğer bölümlerin sunumları da belki öncelikle Boğaziçi Üniversitesi'ni biraz anlatmakla başlıyor. Çünkü bu çok anlamlı bir şey. Üniversite, evet, bölümler, alınan dersler, gidilen seminerler demek. Hocalarla kurulan ilişkiler, sınıflar, alınan sınavlar, yazılan paperlar demek. Ama bir yandan da bütün bunların çok ötesinde bir kurum üniversite. O kurum sadece sınıflardan ve geçilen sınavlardan ve alınan diplomalardan ibaret değil ve o diplomanın altında yazan bölüm adından da ibaret değil. Ondan çok daha fazlasıyla o kurumda geçirilen 4-5 yıl, kurulan arkadaşlıklar, bu arkadaşlıkların oluşturduğu toplumsal ağlar, buradan birazcık daha ufak ufak sosyolojinin alanına giriyoruz. Ve o ağların sizin ömrünüzün geri kalan kısmında sizlerle birlikte var olmaya devam etmesi demek. Dolayısıyla bölümlerle ilişkili ama bölümlerden de bağımsız olarak Boğaziçi Üniversitesi'nden bahsetmeyi bu bize zorunlu kılıyor. Boğaziçi Üniversitesi çok güzel ve özel bir üniversite. 160 yıllık bir köklü maziye dayanıyor. Burada 158 demişiz en son sunumda ama 160 olarak güncelleyebiliriz. Bu gelenek parayla satın alınabilecek ya da kolaylıkla kurulabilecek ya da yerine yenisiyle devşirilebilecek bir gelenek değil. Tek bir gelenekten de bahsetmiyoruz. 150 yıl önce kurulan bir Robert College, o geleneğin devamı yüksek okullaşma ama ondan sonra da tabii bir Türkiye Cumhuriyeti'nin kamu üniversitesinin olması ve bu da daha öğrenci merkezli bir kamu geleneği, kamucu bir yüksek öğretim geleneğiyle birleşmesi ile oluşan çok kendine özgü bir gelenek. Bu geleneğin mezuniyetten sonra da, diplomadan sonra da sizlerle yaşamaya devam edeceğini bilmek, bunu hatırlamak gerekiyor bu üniversite seçimini yaparken. Özellikle altının çizilmesi gereken şey iyi bir ders, verimli bir ders, kişiyi zenginleştirici bir ders. İyi öğrencilerle, evet, iyi hocalarla, iyi bir akademik kadroyla, iyi kurgulanmış derslerle ama iyi, hevesli, ilgili sınıf arkadaşlarıyla birlikte olur. Bu üniversite de aslında bunu garanti eden ülkemizdeki az sayıda üniversiteden bir tanesi. Dolayısıyla seçiminizi yaparken sizin denginizde hevesli, başarılı, ilgili insanlarla birlikte bir sınıf içerisinde olmak isteyeceğinizi unutmamak gerekiyor. Üniversite demek bir yandan da bir toplumsal aidiyetin, bir toplumsal ağın parçası olmak demek. Bu da çok önemli. Bu da aklımızın bir köşesinde bulundurmamız gereken bir şey. Sosyolojinin en çok paylaşılan makalelerinden bir tanesi zayıf ağların gücü adını taşıyor.
Bu ne demek? İnsan hayatının büyük bir bölümünde networklere, toplumsal ağlara dayanarak, onlardan güç alarak iş bulur, eş bulur, bir yerden bir yere göçer, farklı ilişkiler içine girer. Burada önemli olan bu makalenin kanıtladığı şey, kişinin en yakınındaki ağlar değildir. Kişinin en kankalarıyla paylaştığı ağlar, ailesiyle, akrabalarıyla paylaştığı ağlar değildir. Onların çok önemli rolü vardır. Kuşkusuz onları başka şeylerle yer değiştirmek mümkün değildir. Ama ikinci dalgadaki ağlar, çemberin bir tık ötesindeki zayıf, görece daha zayıf ağlar. Yani üniversitede bir kere karşılaştığınız, belki bir kere ders aldığınız, belki farklı bir disiplinden gelen insanlar, yurt odasında tanıştığınız insanlar sizin bu ikincil ağınızı oluşturacaktır ve esas işbirlikleri, esas iş imkanları, esas farklı ilişkilenme imkanları bu ikincil ağdan kaynaklanır. Boğaziçi Üniversitesi'nin de yarattığı bu toplumsal ağ bence kolay kolay benzeri olmayan bir ağ. Çünkü 160 yıllık bir geleneğe dayanıyor diyelim. Bununla birlikte tabii ki bir sonraki slaytımıza geçecek olursak, üniversite yine tekrarlayacağım ama sınıflardan, sınavlardan, diplomalardan ibaret değil. Aynı zamanda aslında hayatın güzel bir simülasyonu. Yani 18-20 yaşlarına kadar insan daha reşit değil, sorumluluklarını birçoğunu kendisi yüklenmiyor. Onun için onlara yardımcı olan ebeveynleri var, okul var, okuldaki öğretmenleri var vesaire vesaire. Ama yetişkinliğe, erişkinliğe gelmeden önceki bir adım, bir 4 yıllık bir pencere var önünde. Bu da üniversite eğitimi. Burada hayatın bütün zorluklarının bir kısmını, önemli bir kısmını simüle edebileceğiniz bir ortam aslında üniversite ortamı. İşte burada bir evi, bir odayı başkalarıyla paylaşmak, bir üniversite kulübünü beraber kurmak, onu yönetmek, festivaller yapmak, farklı kulüp etkinliklerinde bir araya gelmek, ortak karar vermek, ortak ödev yapmak, ortak araştırmalarda bulunmak, hocalarla birlikte araştırmalarda bulunmak. Bunlar hayatın, gerçek hayata bizleri hazırlayan önemli bir simülasyon. Böyle bir simülasyonu iyi bir kurumda geçirmek bence herkesin hedeflemesi gereken bir şey. Bu anlamıyla hem bir kampüs üniversitesi hem de şehrin içinde bir kampüs üniversitesi olarak Boğaziçi Üniversitesi bence bu simülasyonu, eğer bu şekilde düşüneceksek, layıkıyla sağlayan bir üniversite.
Biraz kendi disiplinimizden bahsedelim. Biraz zaten ipuçlarını verdim diye düşünüyorum şimdiye kadar. 5-10 dakikalık bir bölümde ama sosyoloji biraz görünmeyenleri görünür kılmayı hedefleyen, görünmeyen ilişkileri, görülmeyen benzerlikleri, toplumdaki görülmeyen tahakküm ilişkilerini, eşitsizlikleri görünür kılmaya çalışan, kişisel olarak düşündüğümüz zevkleri mesela aslında çok da kişisel olmadığını, bunların hepsinin arkasında bir takım toplumsal ilişkiler olduğunu göstermeye çalışan bir bilim dalı. Aslında sosyal bilimlerin altındaki bir sürü bilim dalından çok daha genç bir bilim dalı. İşte tarih, siyaset bilimi, psikoloji, iktisat, bunların hepsinden sonra çıkmış. Tam da aslında endüstriyelleşme, modernleşmenin biricik bilimi diyebiliriz sosyoloji için. Bu genç olmasının bir takım avantajları var. Kendi kendini çok fazla yenileyebiliyor, çok fazla yeniliklere adapte edebiliyor. Toplumdaki çeşitli yeni ortaya çıkan alanlara dair hemen ilgi alanını değiştirip o yeni kavramları da çalışmaya başlıyor özellikle mesela. Yemek sosyolojisi, spor sosyolojisi, teknoloji, teknolojiye odaklanan sosyoloji, çevre sosyolojisi ki ben mesela çevre sosyolojisi çalışıyorum, iklim değişikliği çalışıyorum. Ve bununla birlikte diğer alanlarla hep bir dirsek teması içerisinde olan, diğer alanlarla kesişimi her zaman çok yüksek olan bir bilim dalı sosyoloji. Mesela iklim değişikliği, iklim değişikliğini çevre bilimlerinde bilirler en iyi ama sosyologlar da iklim değişikliği çalışır. Bir örnek. Edebiyat bölümünde de çalışılır ama sosyologların da edebiyatla ilgili dersleri vardır, edebiyat çalışan sosyologlar vardır. Keza gıda, gastronomi bölümlerinde gıda en iyi bilinir belki ama gıda sosyolojisi çalışan, yemek sosyolojisi çalışan akademisyenlerimiz bizim kadromuzda da mevcut. Dolayısıyla bunu bir avantaj olarak görüyoruz. Sosyolojinin birçok alanla ilgilenmesi ve dirsek teması içerisinde olması, iki, metot konusundaki titizliği, üç, hemen hemen her branşa dair ilgi göstermesi, dört, eleştirel gücü aslında dördüncü yıl sonunda ya da kimileri için beşinci yıl sonunda buradan çok donanımlı bir şekilde çıkmanın garantisini veriyor diye düşünmek istiyoruz. Böyle düşünüyoruz ve mezun olan öğrencilerimizde de bu çeşitliliği gözlemliyoruz. Mezunlarımız içerisinde Gizem daha fazla anlatır belki ama akademik kariyere devam eden öğrencilerimiz olduğu gibi Yazılım alanında uzmanlaşan, aplikasyon çıkartan şirketlerde çalışan, iktisat sektörüne geçen, gazetecilik yapan, sivil toplumda çalışan mezunlarımız da var. Bu da hem bizim çeşitliliğimizden, derslerimizin çeşitliliğinden kaynaklandığını düşünüyorum. Hem de bizim verdiğimiz bu analitik analiz yapma gücü ve eleştirel bakış açısı. Bununla birlikte şunun da altını çizmek gerekiyor diye düşünüyorum. Son dönemlerde özellikle sosyal medyada bu paylaşımların çok yapıldığını görüyorum. Özellikle dezavantajlı arka plandan gelen öğrencilerin sosyal alanlardan uzak durması gerektiğini ve kendilerine çok hızlı bir şekilde iktisadi bir dönüş sağlayacak programları tercih etmesi gerektiğini ne dair birçok paylaşım görüyorum. Belki siz de bu paylaşımları görmüşsünüzdür ya da eşiniz, dostunuz, akrabanız sizlere bu yönde bir takım öneriler salık vermiştir. Ben bu yaklaşımın çok sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Üniversite, özellikle Boğaziçi gibi bir üniversite, bir meslek edinme kurumu değildir. Aslında o 4 yıl içerisinde insanın kendini keşfetmesine imkan veren bir kurumdur ve eleştirel düşünceyi besleyen bir kurumdur. Boğaziçi Üniversitesi'nde bunu yapabildiğimizi düşünüyoruz. Ve o 5 yılın sonunda öğrenci mezun olduktan sonra ilgi alanına yönelik öğrenmeyi öğrendiği için her şeyden önce kendini çok daha hızlı ve çok daha kolay bir şekilde geliştirebilir. Ve bu keşfi de daha kolay yapabilir. Çünkü lise mezunu insanların tam olarak ne istediğini özellikle kendi ülkemizde bilebilmelerinin çok da kolay olmadığını düşünüyorum. Öte yandan sermaye denilen şey sosyolojide öğreneceğimiz üzere sadece iktisadi sermayeden, cebimizdeki paradan ibaret değildir. Aynı zamanda sosyal ve kültürel sermaye kişinin hayatta başarılı olması için olmazsa olmaz iki başka sermaye türüdür ve hem Boğaziçi Üniversitesi'nin hem sosyoloji okumanın bu eğer bir açık söz konusuysa kültürel ve sosyal sermaye anlamında insanları en fazla geliştirebilecek bölüm veya okul olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Devam edelim. Demin de belirttiğim üzere bölümümüzde çok farklı alanlarda uzmanlaşmış öğretim üyeleri bulunmakta. Birkaç tane örnek vermek gerekirse çalışma alanlarımızdan, ki bu çalışma alanları zaman içerisinde yenileniyor, çeşitleniyor, zenginleşiyor. İşte Türkiye'nin son 5-10 yıldır yüzleşmeye çalıştığı ama bir türlü beceremediği ve nasıl becereceğine dair de bir yol haritası olmadığı bir göçmenlik meselesi var. Bölümümüzde göçmenlik, göç unsurlarıyla ilgili yapılan araştırmalar, çalışmalar söz konusu.
İstanbul'un çok enteresan bir köşesindeyiz Boğaziçi Üniversitesi olarak. Kentin benzersiz bir köşesi aslında. Bir tarafta kentin en varsıl mahalleleri, bir tarafta da eski gecekondu muhitleri arasında kalmış bir Boğaziçi Üniversitesi var. Aslında kenti öğrenmek, kent çalışmalarına başlamak için ideal bir yer. O yüzden bizim kadromuzda da kent çalışmaları üzerinde uzmanlaşmış akademisyenler, öğretim görevlileri var. Kültür medya çalışmaları, nüfus ve demografi, bunlar tabii bir sosyoloji bölümünün olmazsa olmazları. Yine devlet, ekonomi ve finans üzerine yapılan araştırmalar ve bunları çalışan öğretim üyelerimiz var. Siyaset sosyolojisi her yıl açılan derslerimizden bir tanesi ve elbette toplumsal cinsiyet üzerine çalışan akademisyenler söz konusu. Bununla birlikte şunu da hatırlatmak isterim. Sosyoloji bölümümüzde birçok Boğaziçi mezunu var ama bu Boğaziçi mezunlarının hepsi sosyoloji bölümünden değil aslında. Sosyoloji, bunu belki gururla söyleyebiliriz, Boğaziçi'nin en sevilen, dersleri en takip edilmesi istenen bölümlerinden bir tanesi. Bizim hocalarımızın arasında da aslında Boğaziçi'ne farklı farklı bölümlerde işte iktisat, tarih gibi başlamış ve ondan sonra sosyolojiye geçmiş öğretim üyeleri var. Birçok öğrenci de bu yola giriyor. Yan dal ve çift anadal programın bağlamında en çok tercih edilen bölümlerden bir tanesi sosyoloji. Yöntemsel olarak çeşitliliğimizi de vurgulamak isterim. Bölümümüzde hem nitel hem de nicel araştırma yöntemleri titizlikle öğretiliyor. Araştırmayı öğrenmek, nasıl araştırma yapılacağını bilmek, bazen bunları mevcut araştırmalar ve hocaların yürüttüğü araştırmalara dahil olarak yapmak aslında 4 yıllık lisans öğreniminde kazanılabilecek en önemli melekelerin başında geliyor. İyi bir araştırmayı dizayn edebilen, araştırma yapmasını öğrenen bir insan üniversite dışında da pek çok branşta çalışabilir, uzmanlaşabilir. Bu bilgilerini o branşlarda da kullanabilir. Aslında çok görece gevşek bir lisans programımız var. Bu da Boğaziçi'nin hem tadını çıkartmayı imkan kılıyor hem de bir sürü başka bölümden ders almanızı kolaylaştırıyor. Bu bağlamda yan dal ve çift ana dal programlarını belki de layıkıyla En kolay yapabileceğiniz ve en keyifli yapabileceğiniz branşlardan bir tanesi, disiplinlerden bir tanesi sosyoloji. İlk 2 yıl büyük ölçüde zorunlu derslerinizi vermiş oluyorsunuz ve kalan yıllarda ağırlıklı olarak seçmeli dersler söz konusu. Bu seçmeli derslerin bir kısmını bizim bölümümüzden istediğiniz şekilde dizayn ediyorsunuz. Büyük bir kısmını da bölüm dışından alabiliyorsunuz. Dolayısıyla sosyoloji okurken kendi ilgi alanı olan bir paralel bir branşta da 3-4 ders alıp yan dal veya çap yapmaksızın dahi uzmanlaşan öğrencilerimiz söz konusu. Bu da büyük bir avantaj. Bununla birlikte mesela Erasmus imkanlarımız, birazdan geleceğiz, çok fazla. Sosyoloji Erasmus yapmayı da kolaylaştıran, onun yolunu açan, daha rahat yapmanızı sağlayan bölümlerden bir tanesi. Dördüncü yılda da daha uzmanlaşma derslerine zaman ayırmanın imkanını bulacaksınız. Akademik kadromuz, emeritus emekli hocalarımızla da bu Boğaziçi geleneği aslında ilişkimizi bitirmiyoruz ve onların yılda bir kere bir ders açmalarının imkanını zorlamaya çalışıyoruz. Bu bilgileri zaten web sitesinde de bulabilirsiniz. Kendimizi bu anlamda övmeyelim istiyorum. Demin dediğim gibi çift anadal programının en zengin olduğu ve onu en layıkıyla en keyifli yapılabileceği bölümlerden bir tanesi sosyoloji bölümü. Çünkü birazcık daha öğrencinin tercihlerini önceleyen bir ders programı, yükümlülükleri bir tık daha az olan bir ders programı. Bir tık daha az derken zorunlu derslerinin azlığı, seçmeli derslerinin fazlalığı bakımından söylüyorum. İktisat, siyaset bilimi, psikoloji, tarih ve felsefe bölümleriyle çift anadal yapabilme imkanı söz konusu bölümümüzde. Yine Erasmus Exchange imkanları olarak demin saydığım sebeplerden birazcık dolayı, birazcık da uluslararası bağlantılarımızın kuvvetli olmasının neticesiyle değişim programlarımızın da oldukça zengin olduğunu, mevcut iktisadi krize rağmen pek çok öğrencimizin elinden geldiğince Erasmus değişim programlarına katılmaya çalıştığını söylemek istiyorum. En çok sorulan soru, sosyologlar mezun olunca ne yapar? Ailelerin en çok merak ettiği ve bir türlü tam cevabını bulamadıkları, buna benim ailem de dahil, bir sosyoloji bölümünde <laughs> öğretim üyesi olmama rağmen. Ama yine aynı sunumumun başında söylediğim şeye geleceğim. Yani üniversiteyi Bir meslek edinme kurumu olarak görmediğimiz, 4 yıllık üniversite eğitimini biraz kendini keşfetme ve kendine farklı yatırımlar yapabilme kurumu olarak gördüğümüz noktada aslında sosyoloji eğitimi bunu en iyi veren disiplinlerden bir tanesi. Bir yanıyla eleştirel düşünmeyi öğretmesi, bir yanıyla her kapısının başka bir çalışma alanına, başka bir disipline açılması ve bir yanıyla da görünmez olanı ifşa etme arzusu ve en önemlisi araştırma tekniklerine verdiği önemle birlikte 4 yılın sonunda aslında her şeyi kolaylıkla, her çalışma alanını kolaylıkla öğrenebilecek, araştırmayı öğrenmiş bireyler mezun ettiğimizi düşünüyoruz. Ve bunun sonucu olarak da aslında çok çeşitli yerlerde hayatlarını devam ettiren, aşçı olan, sanatçı olan ama bununla birlikte çok daha geleneksel çalışma alanlarında, kamuda, özel sektörde, iktisadi teşekküllerde, reklamcılıkta, gazetecilikte, pazarlamada, sivil toplumda çalışan öğrencilerimiz var. Bu yıl mezuniyetten sonra mesela en az 2 öğrenciyle konuştum. Hani iş bulmuşlar, çalışıyorlar. Mezuniyet gününden önce, hatta yılından önce. İşte sosyal medya aplikasyonları üzerinde çalışan 2 tane öğrencimiz vardı mesela ve buradaki aldığımız dersleri, hatta tam olarak da bu sebepten o işlere alındığını ifade etti bu iki arkadaşımız da. Ben de hem imrenerek hem de merakla onları dinledim. Akademik kariyer düşünülecekse, da başlar başlamaz bunu düşünmek belki doğru değil ama mezunlarımızın dünyanın en iyi üniversitelerine kabul aldıklarını ve hatta oradaki mezuniyetleri sonucu da dünyanın en iyi sosyal bilimler bölümlerinde hoca olduklarını söyleyebiliriz. Bunların birkaç tanesini burada paylaştık ama liste çok uzun. Burada sonlandırmak istiyorum.